Herkese merhaba, Dinamik Yatırım'a hoş geldiniz. Yaklaşık 7 dakika önce faiz kararını aldık. Faiz kararı beklendiği gibi 250 baz puan seviyesinde geldi. Tabi burada beklendiği gibinin altını çizmemiz lazım. Çünkü son günlerde aslında 500 puana kadar gelebilir mi soru işareti de vardı. Bildiğiniz gibi enflasyon düşük gelmesiyle birlikte acaba daha yüksek bir faiz indirimi görebilir miyiz diye bir tartışma vardı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası duruşuna devam etti ve 250 baz puan olarak indirim yaptı. Metne baktığımızda ise şunu görüyoruz. Yine enflasyonun altı çizilen bir metin var. Yine makrofinansal istikrarın korunması gerektiğinden ve sıkı para politikasının devam edeceğinden bahseden bir metin var. Açıkçası dediğimiz gibi bir sürpriz olur mu ihtimali son dönemde konuşuluyordu ama herhangi bir sürpriz yok. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası daha önce de beklendiği gibi 250 baz puan olarak bir indirim yaptı. Bundan sonra sadece bir ay 10 gün sonra bir dahaki toplantı var. 17 Nisan'da bir dahaki toplantı var. 17 Nisan'daki toplantıda göreceğiz. Çünkü enflasyon da gelecek bildiğiniz gibi. O enflasyon datasıyla birlikte nasıl bir karar alınacak onu da göreceğiz. Ama bahsettiğimiz gibi durum tam olarak bu 250 baz puanlık bir indirimle karşı karşıyayız. Siz bu indirimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Daha mı yüksek olması gerekiyordu ya da tam doğru karar mı verildi? Her zamanki gibi yorumlarda konuşalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.